والآن أدعو صديقينا مراد حشفة، محمد جنر أفجلار إلى المنصة لإلقاء شعر شامية للشاعر المتنبي عفوا.
Şimdi de Murat Haşfe ve Muhammed Caner Avcılar arkadaşlarımızı Mütenebbi'nin Şamlı Kız adlı şiirini seslendirmek üzere sahneye davet ediyorum.
شامية طالما خلوت بها تبصر في ناظري محياها، فقبلت ناظري تغالطني وإنما قبلت به فاها، فليتها لا تزال آوية وليته لا يزال مأواها. كل جريح ترجى سلامته إلا فؤادا لهته عيناها. تبل خدي كلما ابتسمت من مطر برقه ثناياها، ما نفضت في يدي غدائرها جعلته في المدام أفواها. في بلد تضرب الحجال به على حسان ولسنا أشباها، لقيننا والحمول ساترة وهن در فذبن أمواها. كل مهات كأن مقلتها تقول إياكم وإياها، فيهن من تقطر السيوف دما إذا لسان المحب سلماها. أحب حمصا إلى خناصرة وكل نفس تحب محياها، حيث التقى خدها وتفاح لبنان وثغري على حمياها.
El-Mütenebbi, Şamlı Kız. Çeviren Mehmet Hakkı Suçin. Ne zaman baş başa kalsak Şamlı kızla, hemen bakışlarını diker yüzüme. Gözlerimi öptüğünü zannetsem de ben, kendi dudaklarıdır onun öptüğü gözlerimde. Keşke gözlerimin içinde kalsa Şamlı kız ve gözlerim ona bir barınak olsa. Her yaralının iyileşmesi için bir ümit var. Onun bakışlarının yaraladığı kalplerden başka. Her gülümseyişinde ıslanır yanaklarım, şimşekleri dişleri olan bir yağmurla. Elimdeki kokuları saç örgülerinden yayılan karıştırıyorum şarabıma.
Güzellerin üstüne perde çekilen bir diyarda, yok Şamlı kızın eşi benzeri güzelliğinde. Hecin develer yola çıktıklarında gördük onları, seraba dönüşüverdi birden incileri. Sanki konuşuyordu antilopların gözleri. Sakın ha avlamaya kalkışmayın bizleri. İçlerinden kimileri var ki kan akıtır kılıçlar. Dillendirecek olursa bir aşık adlarını. Seviyorum buraları, Humus'tan Hunasira'ya kadar. Kim sevmiyor ki büyüdüğü diyarları? Burada birleşti Şamlı'nın yanağı, ağzım, şarap ve Lübnan elması.